Hadi bakalım, bir derbi günü heyecanında birlikteyiz. Başlıyoruz. Bu akşam maç skoru sence ne olur? Yorumsuz kalmayı tercih etti.
5-0 alacağız, başka yolu yok. Biz öyleyiz değil mi oğlum?
Golleri kim atar?
Goller ki, bizim forvette kim vardı? <laughs>
Selamlar. Şöyle bir İstanbul manzarasıyla başlayayım. Bugün bu güzel şehir dev bir derbiye sahne olacak. Bir tarafta Beşiktaş, diğer tarafta Galatasaray. Bugün karşı karşıya geliyorlar. Uzun zamandır İstanbul böyle büyük derbi görmedi. Pandemi sonrası da böyle büyük taraftarlı Beşiktaş'ın da en büyük maçlarından biri olacak diye düşünüyorum. Malum deplasman takımları, taraftarları da gelemiyor bu maçlara. O yüzden Galatasaray dün bir antrenman yaptı ve o antrenmana taraftarlarını çağırdı. Oldukça da kalabalık geçti. Taraftar sayısı da oldukça fazlaydı. Bakalım bugün şimdi Vodafone'un önüne ineyim. Biraz da Beşiktaş'ta Vodafone Park'ın önünde heyecan var mı? Yollar yavaş yavaş kapandı diye tahmin ediyorum. Bir göz atalım. Durumlar nasıl? Hadi bakalım, bir derbi günü heyecanında birlikteyiz. Başlıyoruz. Bu akşam maç skoru sence ne olur? Yorumsuz kalmayı tercih etti. Beşiktaş'ta Atiba ve N'Koudou, Galatasaray'da da Arda ve Boey sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Sergen Yalçın ve Fatih Terim 7. kez karşı karşıya gelecek. Yalçın daha önce Konyaspor, Yeni Malatyaspor, Alanyaspor ve Beşiktaş'ın başında Terim yönetimindeki 6 maça çıktı. Galatasaray Fatih Terim'le tamamı Süper Lig'de oynanan bu maçların ikisini kazandı.
Üçünde de berabere kaldı ve birini de kaybetti. Kartal 2016 yılında açılan Vodafone Park'ta konuk ettiği Galatasaray'a hiç mağlup olmadı. Bunu da altını çizelim. İki takımın Dolmabahçe'de 24 Eylül'de 2016'da oynadığı ilk derbi 2-2 beraberlikle sona erdi. Siyah beyazlılar sonraki 4 sezonda ev sahibi olduğu tüm derbilerden de galibiyette ayrılmayı başardı. Merhabalar, maç için skor tahmini istiyorum.
Vallahi 2-1 Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum. Heyecanlıyız.
Geldiniz, buyurun.
Satışlar nasıl?
Satışlar iyi, idare eder şükür ama daha maç havası olmadı, olacak.
Maç günü daha artıyor mu?
Artıyor, iyi yani. Allah şükürler olsun.
Siz de Beşiktaşlısınız, giymişsiniz formayı. Bugün skor tahmini ne olur?
Berabere kalır ya.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Ne beraberi? 5-0 oğlum. 5-0 alacağız, başka yolu yok. Biz öyleyiz değil mi oğlum? Öyleyiz.
Golleri kim atar?
Goller ki, bizim forvette kim vardı? <laughs>
Çok heyecanlıyım. 3-1 diye düşünüyorum açıkçası.
Böyle pek derbi gibi olmuyor aslında. Sadece ev sahibi takımın taraftarları gelebiliyor. Rakip takımın taraftarları pandemi sebebiyle hala gelemiyor. Umarım bu karar da artık biter çünkü dünyadaki birçok maçta artık bu karar kalmadı. Hadi stada girelim yavaştan.
Bir derbi daha sona erdi. 4 sarı kart vardı. Fırat Aydınus'un bazı kararları zaman zaman eleştirilse de 2-1 maç sonuçlandı. Burada Beşiktaş vlogunu da noktalıyoruz. Bir başka maçta yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.